Bosch marka seri 6 çamaşır makinamız E36 kodunu verdi. Ve makina sıkma yapmıyordu arkadaşlar. Bu durumda ne yapacağız? Onu çekiyoruz. Makinamızın sağ alt tarafında bulunan plastik kapağı açıyoruz. Burada gördüğünüz siyah hortumun ucundaki tapayı çıkarıyoruz ve makinenin içinde kalan suyu böyle bir kaba boşaltıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra şurada görmüş olduğunuz tapayı açarak içerideki pompayı kontrol edeceğiz. Bakalım sebebi neymiş? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Suyumuz boşaldı. Tekrar tapasını kapatıyorum. Kabımızı kenara alalım. Suyumuzu boşaltmıştık. Makinenin içerisini de boşalttım. Şimdi pompamızın kapağını açalım. Evet, açılmıyor şu an. Sıkışmış. Muhtemelen bunun içerisine küçük bir çamaşır parçası gitmiş olabilir. Peki bunu nasıl çıkaracağız? Bunu açmadan çıkaramayız arkadaşlar. Muhtemelen sizin de başınıza gelmiştir. Bu durumda ne yapacağız? Bu durumda makinamızı yatıracağız. Bu siyah hortumun diğer ucu pompanın içerisindeki hazneye bağlanıyor. Onu açarak içerisindeki sıkışmış malzemeyi çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Onu oradan çıkardıktan sonra kapağı açabiliriz. Peki bu arıza neden olur? Şu an benim başıma geldiği gibi pompa kısmına herhangi bir çorap ya da küçük bir bez parçası kaçmış olabilir. Bu şekilde kapağı sıkıştırır. Ya da bozuk para ya da böyle saç tokası, küçük parçalar gittiğinde de bu kodu alabiliriz. Benimkine büyük ihtimalle bir çamaşır gitmiş olabilir. Çünkü eğer diğer türlü olsaydı bu kapak açılırdı. Şu an sıkışmış. Gördüğünüz gibi dönmüyor. Muhtemelen bir çamaşır parçası kaçmış. Peki o çamaşır nasıl kaçar?
Ben şu boşluktan gittiğini düşünüyorum. Çünkü çamaşırları boşaltırken fark ettim. Şu gördüğünüz conta şu şekildeydi. Bir kısmı bu şekilde boşluk oluşmuştu. Muhtemelen zamana bağlı çamaşır sıkarken bu sallanma hareketinden dolayı bu conta bu şekildeydi. Ve bu boşluktan çamaşır muhtemelen pompa kısmına gitti ve arıza kodumuz geldi. Akabinde de kapağı sıkıştı ve kapağı açamıyoruz. İlk işimiz burayı kontrol etmek olsun arkadaşlar. Daha sonrasında bu contayı tekrar düzgün bir şekilde yerine oturtabiliriz. Yani bunun dışında herhangi bir toka ya da bozuk para o da kaçabilirdi. Şuradaki boşluktan geçtiğinde bu da direkt pompa haznesine ulaşacaktır. O da aynı kodu verdirebilir. Buraları kontrol edelim bu arıza geldiğinde. Şimdi makinamızı yatıracağız ve alt kısmından burada bahsetmiş olduğum siyah hortumun arka kısmını söküp bakalım pompa kısmına ne kaçmış. Onu bulacağız. Onu oradan çıkardıktan sonra muhtemelen kapağımız açılacaktır. Çünkü şu an engel oluyor oradaki parça. Hem merak ediyorum. Acaba ne? Birlikte görelim. Bahsetmiş olduğum siyah hortumun arka kısmını birazdan sökeceğiz. Benim makinemin üzerinde kurutma makinesi de olduğu için biraz zor olacak. Şu an makineyi öne alıp arkaya doğru yatırdım. Şimdi size sökeceğimiz yeri göstermeye çalışacağım. Makinenin altında. Buradan odaklayayım. Evet, şu görmüş olduğunuz parçayı söktüğümde bu plastik bağlantı yerini görüyorsunuz. Oradan sıkışan parçayı çıkarıp daha sonra kapağı açıp bunu tekrar yerine takacağız arkadaşlar. Bahsetmiş olduğum parça bu şekilde. Bunu sökeceğiz. Bunu bir karga burnu ya da pense ile sökebiliriz. Evet arkadaşlar, söktüm ve tam tahmin ettiğim gibi içerisinden çorap çıktı. Muhtemelen şimdi kapak rahatlıkla açılacaktır. Evet. Kapağımızı açıyoruz. Şimdi bakalım başka bir şey var mı? İçerisinde görelim. Evet, gördüğünüz gibi. Başka herhangi bir Yabancı madde görünmüyor. Bahsettiğim kısımsa şu gördüğünüz delik arkadaşlar. Buradan herhangi bir parça ya da burada görüldüğü gibi bir çorap sıkıştığında kapağı açamıyorsunuz. Buradan geliyor, pompamız da orada. Başka herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Şimdi burayı güzelce temizleyeceğim. Tekrar kapağı takacağım. Daha sonrasında gösterdiğim parçayı da yerine takacağım arkadaşlar. Onu da söktüm. Şu şekilde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Şu an bağlantı yeri çıkmış durumda. Ve su akmaya devam ediyor. Şimdi tekrar onu yerine takacağım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, içerisini temizledim. Ve kapağı taktım. Gayet rahat açılıyor ve kapanıyor. Ya boştan yere 100-150 lira vermeyin arkadaşlar servis çağırıp. Biraz uğraştırıyor ama yapabilirsiniz. En uğraştırıcı kısmı aşağı tarafı. Bence yapabilirsiniz. Bağlantısını yaptım. Kontrol edin. Ve size de göstereyim bu arada. Odaklayayım. Evet, gördüğünüz gibi. Elinizle bile açabilirsiniz arkadaşlar. Açamazsanız karga burnuyla. Yayı bu. Her iki tarafından bastırdığınızda gevşiyor ve hortumu çıkarıyorsunuz. Takarken de elinizle ya da penseyle sıkıştırıp hortumu geçirebilirsiniz. Bunu geçirmezseniz direkt makine altından su akıtır. Buna dikkat edin.
Bu arızayı da bu şekilde yenmiş olduk. Makinamız E36 kodunu vermeyecek ve sıkmasını rahatlıkla yapabilecek. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.